Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Eslemnur ve Gül ile sayıları ve birkaç harf öğreneceğiz.
Bebeğimi.
Daha önceki videomuzda sizler için birkaç harf kullanmıştık. Hem onları söyleyeceğiz. Esoş size harf ve sayı tablosunu tutuyor.
Tadam.
Bugün 3'e kadar öğreniyoruz ve bunları tahtada da sizler için diğer videomda tabii ki tekrar edeceğim.
Bak elma
Evet. Esoş koy bakalım defterimizi, kağıdımızı.
koydum.
Şimdi ben tekrar edeceğim Esloş'a. Esloş da Gül'e soracak. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet. A.
A.
Armut. A.
Armut.
Armut.
Armut. A armut.
Yani A harfi A sesi çıkıyor.
A armut.
Evet. Peki bundan sonra Gül'e de söyle. Gül de söylesin bakalım A harfini bizim için.
A.
Evet, süper.
Benim kanatlarıma bakar mısınız?
Peki. Evet, Gül'ün kanatları var.
Ben yaptım tokamla.
<laughs> Çok güzel. Şimdi L harfini söylüyoruz. I, L.
L. Lu L.
Yani limon. L.
Limanlı.
Evet.
Gülcük sen de şöyle bakayım. Bilmiyorum. Tekrar eder misiniz?
Aa. Evet, tekrar edelim o zaman Eslemnur.
Limon.
Evet, şimdi Gül söylesin bizim için.
Yapalım. Limon. Sanki limon diyebilirsin.
Evet, şurada L harfini hemen gösterelim arkadaşlar.
L,
Burada.
L, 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 bu, L, L, bu, L, L.
Evet. Şimdi tamam. Şimdi E harfi. Yani E. Yani Eslemnur.
E.
Eslemnur'da E var.
E, Eslemnur ben.
Evet.
Kalp.
Elma. E.
Elma.
E. Yani bize E harfini çağrıştırıyor arkadaşlar. Şimdi size E harfini de hemen gösteriyorum. Burada. Evet çocuklar. Gül de bizim için söylesin.
A.
Aa, şaşırdık galiba.
Burada, burada.
Evet.
Nerede? Ay bu mu? Bu mu? A.
Bence Eslemnur sen onu öğretebilirsin.
Bilmiyorum ben de. Şimdi ikinci harfimize geçiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gül bunu bilemedi.
Evet. K. Yani şu harfimiz.
K. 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 K.
Evet. Bu harfimiz K. Yani karpuz.
K. Karpuz. Yeah, başardım bu sefer.
Evet.
Gül çok mutlu oldu.
Öğrendiğimiz harfleri sizinle tekrar ettik şu anda arkadaşlar.
Çok mutlu oldu.
Daha önce videomuzda bu harfleri çalışmıştık.
Bakarsanız bakın yine kanatlarını gösteriyor. Çok iyi kanat.
Şu anda Estoş Gül'ün kanatlarını gösteriyor size. Daha önceki videomuzda bu harfleri çalıştık. Sizinle tekrar etmek istedik. Tahtada da bunları tekrar edeceğiz.
Evet.
Ama şimdi sizinle biraz sayı paylaşmak istiyorum. Önce 1.
1.
1.
1.
Evet, yani İngilizcesi one.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet, siz de İngilizce ona kadar sayabiliyor musunuz? Eslemnur öğrendi ve çok güzel sayıyor. Ve 2.
2,
Yani two.
2, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Evet, süper. Daha fazlasını saymayı da öğrenecek ve sizler için söyleyecek. Three.
3,
Yani 3.
3,
Evet.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet arkadaşlar, bu sayıları evde annenizin size çizmesini istiyorum. Tahtada da ben size çizeceğim diğer videomda. Ve devamını bunları bizim için öğrenmenizi istiyorum.
Gelin yine kanatını göstereyim.
Evet, Gül'ün yine kanatlarını göster. Gül.
Yumuşacık bakarsanız bakın yumuşacık.
Evet. Yumuşacık. Evet, siz de bebeğinize farklı şeyler yapıyor musunuz acaba Eslemnur? Bebeklerini çok farklı şekillerde hem giydiriyor hem de oynatıyor.
Çıkartayım. Çıkartabiliyoruz. Bakın bu bir soka.
Evet, tokayla kanat yaptı. <laughs> Evet arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyoruz. Anne Önerisi kanalını izlemeye devam edin. Sizleri çok öpüyoruz ve çok seviyoruz çocuklar.
Evet. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.